Bir zikir var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elleriyle saydı. Kaç defa tevhid kelime-i tevhid olacak? Beş. Beş tane kelime-i tevhid saydı. Şimdi bak. Ebu Reyr'e radıyallahu aleyhi ediyor. <laughs> la ilahe illallah vehdehu ve allahu ekber. Bir. La ilahe illallah vehdeh. La ilahe illallah la şerike leh. La ilahe illallah lehu'l mulku ve lehu'l hamdeh. La ilahe illallah ve la hevle ve la kuvvete illa billah. Beşi bulduk mu? Beşinde de la ilahe illallah var mı? Bak sana söyleyeyim. Arkadaş zerre kadar aklınız varsa bunu terk etmezsiniz. Zerre kadar. Gram kadar. Neden? Bak ben hadis-i şerifin müjdesini gizleyemem. Müjdeyi olduğu kadarını söylerim. İlave de edemem. Men kâlevun nefî Bir gün içinde kim bunu okursa, ben sabah okumuştum. Şimdi de bu akşam, da şimdi okuduk işte ama size ilan ederken okuduk. Ev fi veya bir gece içinde okursa, dikkat, ev şehrin yahut bir ayın içinde okursa, ben şimdi okudum, bir aya kadar payı var. Bir kere okudum ha. Bin kere değil, bir kere. Sonra bu hadis-i şerif, İmam-ı Nesai Süneni Kübra'da zikrediyor. Kimse buna toz konduramaz. İmam-ı Cezeri Elhasül Hasin'de zikrediyor. Öyle kurafe, murafet diyenlerin anlını karışlarım. Her kim bu beş kelimeyi tevhidi bir gün veya gecede veya bir ayın içinde okursa Sümme mâte min zâlikel yevme ve tilkel leyle ve Sonra okuduğu gün ölürse Ya hoca bir günde unutabiliriz. Veya okuduğu gecenin içinde gece çıkmadan ölürse. E bu zor unutabilirsin. Veya okuduğu ayın içinde ölürse. Peki sene dedi mi? He? Sene dedi mi? Demedi. Şimdi ben seneyi buraya ilave edebilir miyim? Kezzap olurum. En büyük sahtekar olurum. Hadiste ne dediyse o kadar bak. Gün dedi mi? Gece dedi mi? Bir de ne de buyurdu? Ay. Bir ayda bir kere bile okursun. Ama siz ne yaptın biliyor musunuz? Siz yine her gün gece okumaya bakın. Çünkü neden? Yoksa ay geçer unutursunuz. Ben şimdi samimi söylüyorum. Seyyidül İstihbar Allah'ım ben gibi hemen bunu ekledim. Niye? Ya arkadaş bu beşini parmağıyla saydı. Bir ayda bir kere bile okuduğu ayın içinde o ay çıkmadan bir ay bir gün geçti garanti süresi bitti ayın içinde bile ölse bu günahları affedilmiş olarak ölür. Günahsız ölür. Günahsız ölür. Nasıl bir şey bu? Kolay mı? Ya hoca bize 50 rekat, 100 rekat anamızı ağlatıyorsun, canımızı çıkar. Desene böyle kolay bir şey var. E dedim işte bakalım yapacak mısın? Yine ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yine o 50'yi 100'ü kılan yapacak. Yine o elliyi yüzü kılmayanlar bunu bile okumayacak. Ben sana söyleyeyim. Çünkü amele merak değil adam. Ya. Amele merak değil. Böyle bakıyorsunuz. Sanki ben okuyunca siz afoluyorsunuz. oluyorsunuz. mi? Ben yiyeyim sen doy öyle mi? Ne akıllısınız be. Yemeğe ben evvel oturuyorsunuz. Okuyunca sen oku bize yaz. Öyle bir şey yok. Hadi beraber okuyalım. La ilahe illallah ve allahu ekber. La ilahe illallah vahde La ilahe illallah la şerîke leh La ilahe illallah lehul mülk ve lehul hamd La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah Bu ayı garantilediniz. Hoca sen her ay geldiğinde bize bir kere okur. Sizle uğraşacağım işim bitti ya. Ya yazıyoruz, buluyoruz, tercüme ediyoruz. Sayfayı söylüyoruz, şu gün geldi, şu gece geçti diyoruz. Adam alıp okumuyor ya. Ben ne yapayım arkadaş? Aleyhine çalışana, zararına yaşayana ben ne yapabilirim ya? Ben bir şey yapamam ya. Allah hepinize amele karşı heves versin Allah-u Teala. Hazreti Kerem. Her gün ve gece bir kere okuyun, yarım dakika değil on saniye ya. 10 saniye. Yalnız birinciyi biraz karıştırdınız gibi geliyor bana. He? O başını okurken biraz vahdehu de bitirmeye kalktınız. Vahdehu vallahi Ekber'e geçiyor. Ona göre doğru düzgün okuyun. Allah'ım sizleri amele muvaffak eylesin. Amin. Tamam inşallah.